Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza yepyeni görüntüler, yepyeni haberlerle geldim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki son bölümden sonra olaylar olaylar oldu. Siz de bu olaylardan haberdar olmak istiyorsanız, kamera arkası görüntülerine bakmak istiyorsanız, yepyeni haberler almak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki yepyeni haberler, yepyeni fotoğraflar, yani siz de dediğim gibi bu haberlerden haberdar olabilirsiniz kanalıma abone olarak. Sizce Seyran Ferit'i affedecek mi bu sefer? Sultan'ın anlattıklarından sonra sizce Ferit'le Seyran barışacak mı? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.